Teşkilatımızın 177. Yılı kutlu olsun.
Geriye bozmuyoruz.
Çanakkale'nin cihadının yılında.
Bu celal sana olmaz öküler. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin.
Sen neler söyleyeceksin? Nasıl ne yaptınız? Çok farklı bir etkinlik yaptınız.
Evet, bayraklarla fotoğraf.
Hepsi.
Ya abi bana ne? Abi bizi çekme. Bak çekiyor bak. Selam.
Siz TRT belgesel misiniz? Ahmet abiden alırsınız işte. Abi.
15 gün önce bir öğrencimiz bana dedi ki hocam polislerimize bir ihbar yapılıyor. Davet edilip sürpriz yapılıyor. 10 Nisan polis haftası, polis günü dediler. Biz de yapabilir miyiz dedi. Benim fikir hoşuma gitti. Çocuğumuzu da destekleme adına. Çünkü sonuçta polislere karşı bir sevgisini gösterecekti çocuğumuz. Olur dedik ve organize yaptık. Bugün bayraklarla birlikte siz de gördünüz bir şölen havasında böyle çocuklarımızla polislerimiz kaynaştılar. Bir ihbarla çağırdık polislerimizi. Tabii polisleri oldu sürpriz. Çocukların haberi vardı. Onları biz bayraklarla böyle coşkuyla işte bayrak marşıyla böyle çağırdık okula. Onlar için sürpriz oldu. Ağırlamaya çalıştık elimizden geldiği kadar kendilerini. O vardı, daha da güçlendi. Ki polisler bu toplum için çok gerekli, bu toplumun en temel unsurlarından birisi. Onları da dinlendirmek istedik. Çünkü her gittikleri yerde yoruluyorlar. Burada gelsin dinlendirsinler dedik.
Bu benim zaten her zaman hayalim, zaten polis olmak hayalim, daha doğrusu hedefim. Bu doğrultuda böyle bir proje geldi aklıma. Yıllardır da vardı. Bu okulda gerçekleştirmek nasip oldu. Benim zaten hayalim ihbar verip gelmekti. Yani bu kadar kalabalık geleceğini düşünmüyordum açıkçası. İki memur falan gelir diye düşünüyordum. Ama böylesi daha mutlu oldum. Daha okulumuz da mutlu oldu. Kavga ihbarı diye geldi büyük ihtimalle. Yani aslında zaten biliyorsunuz 10 Nisan haftasında her zaman böyle ihbarlar oluyor. Ama onlar beklemediklerini söylediler. Çünkü bayağı kötü bir ihbar gelmiş ki bu kadar kalabalık geldiler. Onlar da mutlular. Onlar mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz.
Seviyorum ve büyüdüğümde de polis olmak istiyorum.